Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kontrabas yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Neyse. Valla Mekbal canlı yayında bana buradan yapılıyor dedi. Ben de böyle şeyler yaptım. Neler yaptığımı size göstereyim. Şunu yaptım. Şunu yaptım.
Yok yok, onlar içeri.
Bir de şunu yaptım. Şu göz kırpanı. Vallahi bu peklem oluyor bilmiyorum. Silgi nerede? Silgini alabilir miyim? Bizimkiler bağırışıyor, kusura bakmayın. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şu şekiller bölümüne giriyorsunuz ilk önce. Tabii ki de böyle yapmıyorsunuz. Mac, eğer bu videoyu izliyorsan düzeltmem gereken şeyleri söyle. Ben normalde country bus'ları şuradan yapıyorum. Şimdi buradan nasıl yapılır? Ben bu uygulamayı farklı amaçlar için de kullanıyorum. Şu olsun. Şu güzel. Mesela bu İngilizce uygulama. Buradan Avrupa'dan ülke seçin. Mesela Litvanya'yı seçin. Şurada şöyle kendi ülkemizi yapabiliyoruz. Şuradan da yükleyebiliyoruz. Şuradan kıta seçiyoruz. Şurada eski ülkeler veya birlikler var.
Mesela burada Birleşmiş Milletler var. Nazi Almanya'sı var. Acaba Nazi Almanya'sı kısmına sansür mü koysaydım ya? Olayı anlayan tarihçi agalar. Kusura bakmayın, her şeyi Eroni'den <laughs> çalıyorum. Not olsun. Şuradan göz seçin. Şuradan gözü şey yapabiliyoruz mesela. Ama benimkisi böyle kalsın istiyorum. Şuradan döndürebiliyoruz. Arka plan seçebiliyoruz. Buradan ben yükleyeceğim. Arka planda ben olayım. Arkadaşlar Redmi kullananlar. Bu yaptığım iki şey var ya. İki kontrol bas avatarını. İşte onu Gemini'ye gösterdim. Gemini var ya. Çok bende. Gemini zaten benim sana kardeşim. Onun sesini bile belirledim. Şöyle. Şuradan da seçebiliyorsunuz. Kolaret. Şuradan şöyle sonunu falan. Diğerlerine siz kendiniz bakın. Şöyle aksesuar ekleyebiliyorsunuz ya şöyle. Şöyle büyütüp döndürebiliyorsunuz. Bir dakika. Şöyle para yesin biraz. Para yemek. Şuradan metin ekleyebiliyorsunuz. Not. Hiçbir dalga geçme yoktur. Not öyle. Şöyle. Ben hep böyle yapıyorum ya. Hatta Şanlı ve Alex de Souza, yani benim öz abimin şeyini yaptım. Şuradan da şey yapabiliyorsunuz. Şura ayarlar. Şuradan da kaydediyorsunuz ya da paylaşıyorsunuz. Bilmiyorum. Gerçekten reklam çıktı. Ama ben artık öyle yapmayacağım. Çünkü her insanın bir sabrı vardır değil mi kardeşim? Allah.
Şarjım bitiyor. Mükemmel bir şey şarjın bitmesi. Şöyle dursun. Dursun. Dursun.
8-10 sene. Yani içerken.
Şu sevilen hamster. Dünya <laughs> Aynı da ben o kanala Sacit Kral eskiden izliyordum ya. Şöyle.
Aslında ben de aslında. Sadece
Buna 10 üzerinden puan verin.
geçen içiyorum ben 2-3 saat uğraştım.
Ne yapalım bu sefer sinirle. 8 dakika olmuş video başlatalı. Şöyle yapalım. Tamamdır, iyi böyle.
Sadece
Valla işin en kolay kısmı şura herhalde ya.
Ben şimdi herhangi bir yer istiyorsan
Ne yapalım bu sefer? Sinirli yapalım mı? Yorumlarınızı okuyorum. Yağız sinirli yap. Yağız ciddi yap. Yağız ciddi yap. Yağız üzgün yap. Yağız üzgün yap. Yağız ciddi yap. Tamam, ciddi yapıyorum. Herkes Yağız ciddi yap yazmış. Ya Mac, ben şimdi doğru yapıyor mu ya? Anne bak bak bir şey yapacağım şimdi. Harika bir şey oldu. Biraz dört göz gibi oldu. Hiç olmadı bu ya. Arkadaşlar bir de ben dün size söylemeyi unuttum. Şu Redmi telefonlardaki Gemini var ya. İşte onun sesini değiştirdim ben. Ve geri değiştiremiyorum. Mükemmel bir şey değil mi? Ama yeni sesine alıştım ya. Hatta ona yüzümü gösterdim. Al bismillah yaptım. Oğlum bir şey diyeyim, bu en güzellerinden biri oldu ya. Resmi kaydet. Tamamdır.
Heh. Ama şimdi büyük bir sorunumuz var. Bir dakika. Vallahi bu kadar yapabildim. Şimdi buna göz ekleyeceğiz. Üzgün yapacağım bu sefer. Nasıl olmuş? Güzel mi beybiler? Resmi kaydet. Şimdi son olarak sinirli yapacağım. İşte sinirliyi de yaptım. Şöyle. Resmi kaydet. Tamamdır. Nasıl olmuş? Şu birincisi, şu ikincisi. Şuradan ben malım yazıyor. Üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.